Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Cumhuriyet Halk Parti'den 3 milletvekili istifa etti, yer yerinden oynadı. Değil mi? 3 milletvekilinin içinde sesi soluğu çıkan bugüne kadar tanıdığımız, kamuoyunun tanıdığı, bildiği bir tek kişi var. Bir tek milletvekili var, Mehmet Ali Çelebi. Büyük haksızlığa uğramış, gerçekten kumpas mağduru, 40 aya yakın cezaevinde hiçbir günahı, hiçbir kusuru, suçu olmadığı halde hapis yatmış bir genç adam. Ama Kemal Kılıçdaroğlu da onu sahiplendi. Ona çok değer verdi. Cezaevinde kıyılan nikahına gitti, şahitlik etti. Onu milletvekilliği seçimlerinde çok rahat seçilebilecek bir sıradan aday gösterdi. Bütün bunlar Mehmet Ali Çelebi'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na minnet etmesi için yeterli ya da şart mı, gerekli mi, gerektirir mi? Yok, hayır. Hiç ilgisi yok. Mutlaka Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Mehmet Ali Çelebi'yi aday gösterirken onun mağduriyetinden istifade etmek gibi bir niyeti vardır. Bunlar siyasette olağan şeyler. Ben hiç bunları ayıplamam bile. İki taraf da kazanıyor burada. Kazan kazan oyunu. Mehmet Ali Çelebi çok genç yaşta atıldığı, mecbur kaldığı, bırakmak zorunda kaldığı ordudaki şerefli görevinden ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en parlak öğrencilerinden biriydi. Öyle biliyorum. Harp okulunu birincilikle bitirmişti. O milletvekili olma hakkını kazandı. Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinden milletvekili oldu. Kemal Kılıçdaroğlu da onun mağduriyetinden istifade ederek daha rahat muhalefet yapma imkanları buldu. Bütün bunların hiçbirisine hiçbir diyeceğim yok. Milletvekillerinin parti değiştirmelerine karşıyım. Neden karşıyım? Milletvekilleri partilerinin içinde kalarak mücadele ederlerse daha etkili olurlar. Ama bir dahaki seçimde aday göstermeyecekler. Şimdi ne olacak? Yani Mehmet Ali Çelebi ya da diğer iki arkadaşı milletvekilliği oldukları halde, yani milletvekilliğinden istifa etmeyip CHP'den istifa edince ilk seçimlerde Kemal Bey üçünü de aday mı gösterecek? Hayır. Ya Muharrem İnce'nin kuracağı partiye katılacakları iddia ediliyor. Ya Muharrem İnce'nin kafasında CHP ile stratejik ortaklık kurmak var. Ben Muharrem İnce'nin ve Muharrem İnce'ye katılacak olan arkadaşların MHP'li ve Doğu Perinçekli bir AKP ile ittifak oluşturacaklarına zerre ihtimal vermem. Ne yani? Onlar olmazsa AKP ile Muharrem İnce'nin kuracağı parti siyasi ittifak kurabilir mi? Siyaset yapılıyor. Siyaset yapılıyor. Her şey olabilir. Ve çok da doğal görürüm. Neden doğal göreceğimi az sonra anlatacağım.
Şimdi canlarım, olayların yahut da analizini yapabilmek için önce değil mi parçalarına ayırıp, o bütünün parçalarını ayırıp ondan sonra analiz yapmak lazım. Bir bütün halinde bakarsak göremeyebiliriz hiçbir şeyi. O nedenle ben öncelikle bir defa bu 3 CHP'li milletvekilinin Erdoğan'ın tavsiyesi, talebi ya da ne bileyim işte kışkırtması ya da çok çirkin bazı benzetmelerde olduğu gibi yapması nedeniyle partilerinden istifa ettiğine inanmam. Buna beni hiç kimse inandıramaz. Ve ben Cumhuriyet Halk Partisi sözcülerini, eski arkadaşlarını, daha düne kadar beraber aynı grupta yer aldıkları arkadaşlarının bu kadar çirkin bir şekilde suçlamalarını, hatta karalamalarını doğru bulmuyorum. Bu yanlış. Ama Mehmet Ali Çelebi'nin de bunlara verdiği cevabı doğru bulmuyorum. Bugüne kadar hiçbir CHP yöneticisi Mehmet Ali Çelebi için CHP'den istifa etti, istifa ettiren FETÖ'dür gibi bir suçlamada bulunmadılar. Hayır. Bütün söylemek istedikleri ya da ima ettikleri şey bu üç arkadaşı, bu üç CHP milletvekilini Recep Tayyip Erdoğan istifa ettirdi. Neden? Kullanacak. Tabii bunlar CHP'nin iddiası ne kadar absürt ve hatta tabii ayıpsa Mehmet Ali Çelebi'nin kendisiyle ilgili, kendileriyle ilgili asla söylenmemiş, kurulmamış bir cümle üzerinden beni FETÖ mağduruyum, beni FETÖ içeri attırdı diyerek sanki FETÖ'cülükten suçlanıyormuş gibi yapması da yanlış. Yakıştırmadım. Ben bunu Mehmet Ali Çelebi'ye yakıştırmadım. Mehmet Ali Çelebi belli ki iyi niyetli bir insan. Gerçekten kendi tarifine göre, kendi tanımına göre iyi de bir vatansever. Yine kendi tanımına göre büyük ihtimalle Atatürkçü bir genç, eski asker ve artık politikacı. Diğer ikisini hiç tanımıyorum. Hiç bilmiyorum. İsimlerini de ilk defa duydum. Onu da ayrıca size söyleyeyim. Ancak neden istifa ettiklerini ya da Muharrem İnce'nin neden istifa ettiğini bilmeyebilirler. Bazı oyunlar çok uzun solukludur. Bazı oyunlarda taşları yerine yerleştirmeniz çok uzun zaman alabilir. Hatta öyle ki siz bile oyundaki bir taş olduğunuzu yerli yerine oturtulmak için üzerinizde çalışma yapıldığını fark etmeyebilirsiniz. Devletler, devletleri yönetenler, bilhassa devletleri çok üst düzeyde yönetenler, yok canım siyasetçilerden söz etmiyorum. Anlayan anladı onu zaten. Bu taşları çok rahat kurarlar, kurabilirler. Geçtiğimiz günlerdeki videolarımdan birinin kapağında Recep Tayyip Erdoğan'ın Demirtaş'la barışacağını Fethullah Gülen, o zamanlarki ismiyle söyleyeyim, cemaati tarafından kumpaslanarak ya da tuzağa düşürülerek ya da oyun oynanarak yıllarca cezaevinde yatan eski paşaların, eski askerlerin de önümüzdeki süreçte terörün kalıcı olarak bitirilmesi için Erdoğan'a destek vereceklerini belirtmiştim. Bakın bütün bunların hiçbirisinin bir haberle, bir bilgiyle bana gelmiş bir istihbaratla ilgisi yok. Hayır hayır, bana kim ne istihbarat verecek? Ben bunları hep açık kalplilikle söylüyorum. Ben olaylara bakıyorum, kendimce bir kurgu yapıyorum. Ha bu kurgu ille olacak demek de değil. Ha bu benim temennim. Öyle bir şey de yok. Hayır. Kaldı ki bu konuda temenni belirtecek konumda şu anda değilim. Ama biliyorsunuz ben bilgi ise bilgi, temennimse temenni, durum tespitimse durum tespitim diye söylerim. Asla ve asla sahip olmadığım bir bilgiyi sanki bana vermişler gibi sizlere aktarmam. Hayır, çünkü bu hiçbir ahlaka sığacak bir şeydir. Bu nedenle söylüyorum. Yani bana hiçbirisi ne Demirtaş tarafından ne Erdoğan tarafından birileri bana gelmiş de aa bu ikisi barışacaklar, eski paşalar da bunlara yardımcı olacaklar, terörü bitirecekler gibi bir fısıldama yapmış değil. Hiç böyle bir fısıldama yapmadı. Kaldı ki ben bu fısıldama konusunda çok dikkatliyimdir. Bundan 20-25 sene kadar önce bazı konularda bilhassa 28 Şubat sürecinde çok canım yandı. Kulağıma üflendikten sonra kulağımın yerinde olmadığını gördüğüm günler oldu. Bilirsiniz değil mi? Mutlaka duymuşsunuzdur. Farelerin en büyük özelliklerinden biri ki bilhassa tarla fareleri bunu yaparlar. Uyuyan bir canlının kulağına üfürürler. Ve bu farelerin üfürüklerinde bir nevi anestezi vardır. Uyuşturur kulağı. Sonra aynı anda da kulağını uyuşturdukları canlıyı uyuturlar da. Ve o süreçte canlı, uyuyan canlı acı da hissetmeyeceği için kulağını yerler. Bu bazen insan kulağı olur ama genelde koyunların, kuzuların, keçilerin kulakları olur. Neden? Çünkü zavallı kuzular, koyunlar yazın sıcağında, kırlarda, tarlalarda bu işi o bölgelerde yaşayanlar, yani kırsal kesim çocukları, insanları daha iyi bilirler. Demetlerin yığınları gölge yapar böyle öğlen sıcağında. O koyunların bir kısımları da o demetlerin gölgelerine sığınırlar orada. İşte onlar orada sığındıklarında tarla fareleri gelirler. Oradaki koyunların kulaklarına üfürürler.
Diye koyun hissetmez bile anestezi yapıldığını. Zavallı koyun uyandığında kulak yoktur. İki kulak birden yoktur belki de. Neyse, ya da insansa eğer insanın kulağı gitmiştir. Kulağı yemiştir tarla faresi. Ben bu olayları biraz yakından bilen, bizzat zaman zaman yaşamış biri olduğum için böyle oyunlara gelmem. Yani kulağımın fısıldamasına benim kulaklarım kapalıdır canlarım. Ben ya çok somut bilgi, belge isterim ve o zaman haber bu derim. Ya da kendi gördüklerimi, kendi takip ettiklerimi, izlediklerimi, çünkü bunların hepsi açık medya kamuoyunun önünde oluyor değil mi? Birleştiririm, oradan kendime bir hüküm çıkarırım. Ya da bir analizimi o şekilde yaparım. Bakınız, Türkiye'nin bilhassa Recep Tayyip Erdoğan hükümetiyle gidebileceği hiçbir yer kalmadı. Erken seçim diyenlere sesleniyorum. Türkiye'de yapılacak bir erken seçim hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Ortamı gerer, herkes birbirine kavga eder. Hafazan Allah, çok daha kötü şeyler yaşayabiliriz. Hatta bir iç kargaşa, silahlı çatışmalar bile olabilir. Çünkü Erdoğan'ın Türkiye'ye yaptığı en büyük kötülük herkesi kucaklamak yerine sadece kendisine oy verenleri kucaklamak oldu. Bakın, sosyal medyada Merkel'le ilgili çok güzel haberler var. Hatta bugün Yalçın Doğan T24 değil mi o? T24'te harikulade bir Merkel yazısı yazmış. Merkel gidiyor, kendisine oy vermeyenler bile Merkel'i alkışlıyor, sevinç çığlıklar atıyor. Erdoğan yarın gitmeye kalksa bir kısım insan kahredercesine üzülür kendisine, yemekten kesilir. Evet, bir kısmı. Bir onlar kadarı da bayram günü ilan eder Türkiye'de. Ben şu yaşıma geldim, Türkiye'de hiçbir devlet başkanından, cumhurbaşkanından, ki zaten cumhurbaşkanlarından nefret edilmezdi. Hiçbir başbakandan halkın bir kısmının nefret ettiğini, bir kısmının ise taparcasını sevdiğine tanık olmadım. Hayır, hayır. Ecevit'e çok kızarlardı, çok kızanlar olurdu ama Ecevit'ten hiç kimse nefret etmezdi. Süleyman Bey'e öfkelenenler, kızanlar, eleştirenler çok olurdu ama hiç kimse Süleyman Bey'den nefret etmezdi. Turgut Bey'den de hiç kimsenin Turgut Özal'dan ben nefret ediyorum şu adamdan dediğini duymadım. Ama sokağa çıkın, bakın, eğer Recep Bey'in partisine oy vermemişse insanlara sorduğunuzda nefret ettiklerini söyleyeceklerdir. Böyle bir konumda, böyle bir durumda erken seçime gitmek Hafazan Allah. Canlarım, aslında söylediklerimin tartışılması Türkiye'de mutlaka tartışılması gerekiyor. Onun için üstüne basa basa söylüyorum. Hiç kimseden telif ücreti isteyecek halim yok. Hiç öyle bir niyetim olmadı, olmaz zaten. Ama Türkiye pek çok şeyi artık tartışmak zorunda. En azından kimileri temennileri olmasa bile onların da pek çoğu benden daha çok bilgiye sahiptirler. Bilgilerini ve sezgilerini kamuoyuyla paylaşabilirler. Onların yaptıkları paylaşımlar, onların söyledikleri Türkiye'de ses getirir. Ben de diyorum ki ya arkadaşlar, bütün yaptıklarımız bu ülke için. Ülkenin ve insanların geleceği için. Hepinizin geleceği için. Bana ne? Belki de içinizde en tuzu kurulardan bir tanesi benim. Hiçbir beklentim yok. Canlarım benim. Bakınız, Türkiye sıkıştı. Türkiye duvara dayandı. Bu duvara dayanan sırt sadece Erdoğan'ın sırtı değil. Hepimizin sırtı duvara dayandı. Ekonomi berbat. Erdoğan ne derse desin. Erdoğan'ın medyası ne yaparsa yapsın. Ne kadar pembe tablo çizerse çizsin. Sıkıştık. Recep Tayyip Erdoğan sırtı duvara dayanmış görünüyor ama sırtı duvara dayanan bütün bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşları. 83 milyon yurttaşın sırtı duvara dayalı. Ekonomi başka, dış politika konularında. Recep Tayyip Erdoğan bu sorunların altından MHP ve Vatan Cephesi neydi? Vatan Partisi'nin, yani Perinçek'in ve Bahçeli'nin ve Destici'nin desteğiyle çıkamaz. Çıkabilme ihtimali sıfır. Biden'ın başkanlığında Amerika Birleşik Devletleri Bahçeli ile çalışan bir Erdoğan'la asla ve asla işbirliği yapmayacaktır. Bu kadar net konuşuyorum ya. Yaparsa çok mahcup olurum ve bu işi bırakırım. Bu kadar net konuşuyorum. Bırakırım bak. İddialı konuşuyorum. Bu işi bırakırım. Ya yapmayacak. Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı, bir haftalık başkanı, Devlet Bahçeli'nin ve Doğu Perinçek'in olduğu Recep Tayyip Erdoğan'la, yani yakınında olduğu Recep Tayyip Erdoğan'la hiçbir ilişkiye girmeyecek. Şu anda Amerika'da uzun zamandır bu bir bilgi. Bu bir bilgi. Amerika'da Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın çalışma grubu, Biden'ın yakın çalışma grubuyla görüşüyorlar, görüşmeler yapılıyor. O kadar çok şey var ki masada. Efendim geçen gün yine söyledim, bir daha söylüyorum. Bu bir bilgi. Biden Erdoğan'ı arayacak. Biden Recep Tayyip Erdoğan'ı ne zaman arayacak? Recep Tayyip Erdoğan Biden'dan gelen telkin ve tavsiyelere pek iyi dediği gün. Bunların en başında gelen birisi Osman Kavala da var ama esas Demirtaş. Biden ve ekibi Demirtaş'tan çok şey bekliyor çünkü Biden da Suriye'de olsun, Irak'ta olsun artık terör istemiyor. Bunlar Cumhuriyetçi Parti gibi değil bu parti. Ya dönün bakın tarihe ya.
Demokratların iktidar olduğu dönemlerde hiçbir zaman herhangi bir devletin içinde bir savaş çıkartılmış dahi değildir. Yapmıyorlar. Demokratlar böyle Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bütün kavgaları, savaşları çıkaranlar hep cumhuriyetçiler. Şimdi canlarım, cumhuriyetçiler böyle. Dünyanın her yerinde böyle. Bizim Türkiye'de de bunlar tabii MHP falan cumhuriyetçi değiller. Ama bunlar ırkçı, radikal milliyetçi partiler. Doğu Perinçek de öyle, Mustafa Destici de öyle. Ve ne yazık ki Erdoğan onların yoluna, dümen suyuna girdi. Bu Biden yönetiminin ve Avrupa Birliği yönetiminin şimdilik kabul edebileceği bir şey değildir. Bakınız, Avrupa Birliği bütün yaptırımları erteledi. Neden? Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar, verdiği sözler üzerine. Temizleneceğim diyor. Yani bu partilerden kurtulacağım ama işte orada yatıyor. Aması şu. Canlarım, bugüne kadar Demirtaş'ı cezaevinde HDP'li vekiller dışında bir tek kim ziyaret etti? Efendim? Değil mi? Muharrem İnce ziyaret etti. Başka var mı? Yok. Ne demek istediğimi daha ne kadar açayım bilmiyorum. Ama bu Erdoğan'ın oyunu değil. Hayır, Erdoğan'ın oyunu değil. Ama bu oyun Erdoğan'a da anlatıldı. Erdoğan da bu oyunun böyle oynanması gerektiğinin farkında. Demirtaş mutlaka tahliye edilecek. CHP'den sadece 3 kişi değil. Kaç 3 kişinin daha Muharrem İnce'nin yanına getirilmesi sağlanacak ya da CHP kendi içindeki MHP'li solculardan kurtulacak. Ama MHP'lilerin kafasından zerrece farkı olmayan çok CHP milletvekili var. Evet canlarım, ne yazık ki böyle. Liberal de olamıyorlar. Atatürkçülük anlayışı da sadece ve emperyalizmle kavga edeceğiz deyince emperyalistler kim? Amerika Birleşik Devletleri. Tanıma göre değil mi? Başka Avrupa Birliği ülkeleri. Başka İngiltere. Bunlar emperyalist. O zaman bu CHP nasıl yapacak da Batı ile ilişki kuracak? Nasıl yapacak da Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine çıkacak? Çıkartacak Türkiye'yi. Terörden kalıcı kurtuluşun bir tek yolu var. Selahattin Demirtaş'ın da içinde bulunduğu, Ayhan Bilgen'in de içinde bulunduğu ki kimileri yalancıktan, bana göre yalancıktan, kasten inadına sanki Erdoğan, Selahattin Demirtaş'la Ayhan Bilgen'i birbirlerine düşmanmış gibi gösteriyorlar. Ben asla inanmıyorum buna. Ben buna asla inanmıyorum canlarım. Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği Kuzey Suriye'de Otonom bir Kürt bölgesi kurulması istiyor ama bunu bize bırakmayın diyor Amerika. Bunu Rusya, Suriye, Türkiye, hatta İran beraber yapacaklar. Bu kadar net konuşuyorum. Biz istesek de yapacaklar, istemesek de yapacaklar. Ancak konu şu, MHP böyle bir konuda nasıl tavır alırdı? Çok denediler. Çok denediler. MHP'nin böyle bir konuda Recep Tayyip Erdoğan'a destek verme ihtimali sıfır. Ama Muharrem İnce liderliğinde kurulacak yeni bir siyasi parti, AK Parti, HDP ve CHP'den ayrılacak olanlarla kurulacak yepyeni bir hükümetten bahsetmiyorum. Yepyeni bir siyasi koalisyon, yürütme koalisyonu değil. Meclis aritmetiği, meclis içinde oluşturulacak, yani gerekli kanunları çıkarabilecek bir koalisyon kurulduğu andan itibaren Türkiye'de hep beraber göreceğiz ki çok şey değişmiştir. Kim bilir? Belki Kemal Kılıçdaroğlu bu oyunun içinde yer alacak. Belki ve beklenen açıklamasını da yapacak. Beklenen açıklama, ben bizim gibi düşünmeyen pek çok siyasi partiyle ittifak kurdum. Ülkemin geleceği için, halkımın geleceği için gerekiyorsa elbette AKP ile de meclis içinde, yürütmede değil, meclis içinde ve siyasi konuların çözümü için, siyasi sorunların ve iktisadi sorunların çözümü için birlikte hareket edebilirim. Ama bunu yapabilmenin yolunun da istifamdan geçtiğini görüyorum diye. Bunlar hayal tabii. Tabii tabii hayal. Kesinlikle bakın tekrarlıyorum. Bunlar birer senaryo. Aman ha yarın bir gün ya dede sen demiştin ki diye çıkmayın karşıma. Bütün bunlar bir senaryo. Fakat bu senaryoların olabilme ihtimali çok güçlü. Çünkü artık bu devleti en son noktaya geldiğinde koruması altına alanlar başka çıkış olmadığının farkında. Peki FETÖ'nün ya da o günkü ismiyle Gülen cemaatinin yaktığı, yıktığı, perişan ettiği, mağdur ettiği paşalar neden Recep Tayyip Erdoğan'a ya da böyle bir oluşuma destek versinler? Onlar da şunu gördüler. Emin değilim ama gördüklerini zannediyorum. Türkiye'nin Avrasyacılığı, hayal ve macera, başka hiçbir özelliği yok.
Hayal ve macera. Rusya'yı görmüyor musunuz? Çin'i görmüyor musunuz? Çin'de çok para var. Çin'deki çok paranın benzerini Türkiye hemen elde edebilir. İstiyorsanız buyursunlar. Öyle bir düzen hemen kurulabilir Türkiye'de. Erdoğan'a büyük destek verin. Erdoğan hiç olmasa bir 15 sene dikta rejimi gibi tek başına yönetsin Türkiye'yi. Çin'deki modelin uygulanamayacak hiçbir yanı yok. Çok kolay bir modeldir aksine. Ancak dikta rejiminde uygulanabilir. Ancak dikta rejiminde uygulanabilir. Tıpkı 12 Eylül darbesinin 24 Ocak kararlarının uygulanabilmesi için yapıldığı gibi. O zamanlar gelenler yaptılar, 2 senede gittiler. Ama bu sefer öyle 2 sene değil. Bunu sivil bir yönetimde, evet sivil bir dikta rejiminde en az 15 sene sürdürebilecekseniz buyurun derler insanlara. Ama ben öyle olmayacağına inanıyorum. Hala kendimi de o büyük koalisyonun Biden tarafından Türkiye'de kurdurulacağı kanaatindeyim. Böyle bir kanaat sadece canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.